Otokale'den Gebze, ben Volkan Usta. Arkadaşlar şimdi bir şey daha göstereceğim size. Bu motorumuz yapımız C iki yüz, Mercedes C iki yüz aracımız. Şimdi bir şey göstermek istiyorum. Bakın. Yapılan işçiliği göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi buradan kaçırıyor. Ve şu hava hortumlarını göstermek istiyorum. Motordaki kaçakları görüyoruz. Bu motorumuz yeni toplanmış. Ustama da buradan selam olsun. Tabii bunlar motor mekaniğin önemleri arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Motorda üfleme mevcut hala. Dolayısıyla da tekrardan krank mili ve krank keçesi bunların kontrol edilmesi gerekiyor ve aracımız fazla kompresör yapıyor. Motorumuz fazla kompresör yaptığı zaman turbo ve E G R'yi sıkıştırma yapar. Üstten yağ basması sonucu tekrar motor yiyecektir bu. Evet, bizi takipte kalın. Mutlu sağlıklı günler diliyorum. Türkiye'nin kalesi Otokale'desiniz.